Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yöresel bir yemek olan memleketim Güdül'ün kuzu kapama tarifini paylaşacağım. Düğünlerde, Ramazan sofralarında, özel günlerde sıkça yaptığımız kapama tarifine hemen başlayalım. Kuzu kapama için bu şekilde kapama testisi kullanacağım. Bu şekilde delikleri var. Güdül'e giderken yollarda bu kapama testisi çok satılır. bir kilo kapamalık kuzu eti ve bir kilo kuru soğanı ara ara testimize yerleştiriyoruz. Aralarına tuz ekliyoruz. Testimizi doldurduktan sonra ters çevirip düdüklüye koyuyoruz. Kalan etlerimizi ve soğanları da testinin etrafına koyup tuz ekliyoruz. Bir su bardağı nohutu da ekleyip testimizin yarısına gelecek kadar sıcak su koyuyoruz. Düdüklümüzü kapatıp düdüklünün et pişirme süresine göre pişiriyoruz. Etimin pişip pişmediğini testinin dışındaki etimizden kontrol edebiliriz. kırk dakikada benim etlerim pişti. Bir süzgeç yardımıyla kenarına bıraktığım nohutları alıyorum. iki su bardağı da etimizin suyundan alıyorum. Kapamanın pilavını pişireceğim. iki kaşık tereyağı tenceremize alıyoruz. iki su bardağı önceden ıslattığımız pirinçleri tereyağda kavuruyoruz. Yaklaşık beş dakika kadar pirinçlerimizi kavuruyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Ayırdığımız nohutları ekleyip biraz daha kavuruyoruz. iki su bardağı et suyu ve bir su bardağı da normal sıcak suyu ekleyip orta ayar sıcaklıkta pilavımızı pişiriyoruz. Pilavımız pişti, etimiz de pişti. Şimdi sunum zamanı. Öncelikle pilavımızı bakır kabıma boşaltıyorum.
Kuzu kapamamız da çok güzel pişti. Soğanları da eti de lokum kıvamında. Testimizden boşaltıyoruz. Nefis görünüyor. Kokusu da lezzeti de harika. Bugün de sizlerle memleketimin lezzetlerinden kuzu kapama yaptık. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.